İyi akşamlar. Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Ee, kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca e, küfür etmiyoruz. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Suratını sikeyim senin. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? Ha? Bu çakmak bir yere, am bir yere. Ha? Beğenmeyenin amına koyayım. Ha? Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. Olsun arkadaşlar. Olsun. Sermaye onun. Kendi götünü kendisi taşıyor. İstediği gibi de kullanabilir. Onun ben anasının amına tabak tepsisini kökünden sokayım. Amına dolmalık biber atayım. Ee, pasif derken e, sen kime de arkadaşlar? Ha? Erkeklerden mi bayanlardan mı hoşlanıyorsun? Ha? Yani ben anlamıyorum pek bu yazılardan. Her ikisinden de vay aç gözlü orospu çocuğu vay. Vay amını götünü siktiğim vay. Hem erkek hem göt. Hem amdan hem götten. Vay babanın avradını sikeyim senin. Seni doğuran babanın kulağını sikeyim ben. Amına koyduğumun topu seni. Çık git lan buradan. Odada genç ahlaklı çocuklar var. Çık! Amına kodumun terbiyesiz ibnesi seni. Boynuzlu orospu çocuğu seni. Çık! Hem erkekten hem kadından. Bak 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 bak. Ya götünü siktir ya göt sik. Orospu çocuğu. Ha ben sana ne diyeyim? İkisini birden içine sıçtık. Kafamız allak bullak etti. Suratını sikeyim sen. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? Ha? Bu çakmak bir yere, am bir yere. Ha? Beğenmeyenin amına koyayım. Ha? Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. İyidir moruk, ne olsun, küfür ediyoruz gene ya. Amıcık, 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 amıcık. Beri bak, beri, beri. Amıcık, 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 amıcık. Beri bak, beri, beri. Amıcık, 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 amıcık. Beri bak, beri, beri. Amıcık, beri bak, beri bak, beri bak, beri, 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 beri. Dino, dino, gel, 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 gel. Amıcık, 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 amıcık. Amıcık, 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 amıcık. Gel, gel, gel. Amıcık, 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 amıcık. Gel, gel, gel. Amıcık, amıcık, amıcık. Dino, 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 gel, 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 gel. Paspas çeker bu götü amına koyduğumun. Gel, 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 gel. Suratını ırzını sikeyim senin.